Arkadaşlar, ben bu saati birkaç yıl önce bir mağazadan aldım. Aldığımda şarjı bitti. Araştırdım araştırdım, bulamadım. Ben de saati sökmeye karar verdim. Şimdi sökeceğim. Önce kordonunu çıkartıyorum. Sonra içini açacağız. İçinde böyle bir şey çıktı. Şimdi açıyorum. İçini açtığımda böyle piller çıktı, iki tane. Bu piller bittiği için saatimiz çalışmıyor. Yeni pili alırsak saatimiz çalışır. Evet arkadaşlar, yeni pilimizi aldık. Şimdi takalım. Bu pilleri böyle takıyorum. Ve evet, çalışmaya başladı. Şimdi kapağını takalım. İşte saatimiz çalışıyor. Buraya basınca başlıyor.